Selamlar herkese. Türk varlıklarına yönelik iyimserliğin artması ve Merkez Bankası Başkanı'nın ilk izleniminin olumlu olması borsaya yeni rekorlar getirdi. Piyasalar yılın ilk enflasyon raporundan aldığı kararlılık mesajıyla BIST yüz endeksini dokuz bin puan üzerine taşıdı.
Bu video ödüllü yatırım kuruluşu G C M Yatırım'ın katkılarıyla hazırlanmıştır.
Merkez bankalarının faiz indirimlerine dair belirsizliklerine rağmen küresel piyasalarda risk iştahının yüksek olduğu günlerden geçiyoruz. Asya ve Avrupa piyasalarında pozitif tablo izlenirken A B D tarafında yeni rekorlar kırıldı. Dün S and P beş yüz endeksi tarihinde ilk kez beş bin puan test ettikten sonra rekor bir kapanış yaptı. Aynı şekilde içeride BIST yüz endeksi de rekor seviyesine başladı. Bu hafta e, odaklandığımız ana konu enflasyon raporuydu. Dün yılın ilk enflasyon raporu tanıtıldı. Merkez Bankası'nın yeni başkanı Fatih Karahan'ın sunumuyla gerçekleştirilen e, raporda çok farklı söylemler kullanılmadı diyebiliriz. Yıl sonu enflasyon tahminlerinde de değişiklik yapılmadı. Fakat Karahan'ın kararlılık mesajı vermesi, bunun yanında iki başkan yardımcısıyla birlikte kameralar karşısına geçmesi, özellikle soru cevap kısmında Cevdet Akçay'ın tatmin edici açıklamaları yatırımcılardan tam not aldı ve piyasalarda iyimserliği artırdı. Öne çıkan mesajlara bakıldığında son dönemde açıklanan enflasyonun öngörüldüğü gibi yükseliş gösterdiği, tüketim büyümesinin parasal sıkılaştırmayla birlikte yavaşladığı, talepteki normalleşmenin cari dengeye olumlu yansıdığı belirtildi. Hizmet enflasyonunda yavaşlama olsa da katılığın sürdüğü ve konut fiyatlarında enflasyon eğiliminin yavaşladığı aktarıldı. Merkez Bankası geçen yılın Haziran ayında faizleri artırmaya başladı. yüzde sekiz buçuk olan politika faizi yüzde kırk beşe kadar yükseltildi. Başkan Karahan bu oranın şimdilik yeterli olduğunu ve ek bir faiz artışı düşünmediklerini söyledi. Dezenflasyonun tesisi için gerekli parasal sıkılık düzeyine ulaşıldığını ve gerektiği sürece bu seviyede tutulacağını söyledi. Sunumda en merak ettiğimiz kısım enflasyon için yapılacak yeni tahminlerdi. Fakat herhangi bir değişiklik yapılmadı. Buna göre iki bin yirmi dört yıl sonu için enflasyon tahmini yüzde otuz altı, iki bin yirmi beş yılı için yüzde on dört ve iki bin yirmi altı yılı için yüzde dokuz olarak korundu. Hafize Gaye Erkan istifası sonrasında göreve gelen Fatih Karahan'ın ilk sunumu genel olarak olumlu bulundu. Özellikle de mevcut parasal e, duruşun devam ettirileceğini söylemesi çok önemliydi. Çünkü yabancı e, tarafında yapılan ilk yorumlar hep bu konu özeline olmuştu. Ekonomist Emre Alkin olumlu bulanlar arasında yer alırken bazı detaylara dikkat çekti. Kağıt üzerinde yapılan hesapların tutmaması durumunda ısrarcı davranmanın hayalcilik olacağını söyledi.
Başkan değişikliği sonrasında yabancı kurumlardan bazıları Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bir faiz artışı daha yapabileceğini söylemişti. Emre Alkin aslında bunun bir tahmin değil de rica olduğunu, çünkü kurumların daha önceki başkanların kararlarını raporlarla yönlendirdiğini, fakat Karahan'ın bu yorumları dikkate almadığını belirtti. Ekonomi yazarı Şeref Oğuz ise Merkez Bankası'nın bu kabiliyetiyle faizler yüzde bin olsa bile enflasyona faydası olmayacağını söyledi. Dezenflasyonist politika bizim en önemli hedefimizdir cümlesini seçimden sonra sıkı para politikasının sımsıkı para politikasına döndürüleceği şeklinde yorumladığını belirtti. Merkez Bankası'nın elinden geleni yaptığını, kararlı bir duruş sergilediğini, şu ana kadar iyi ilerlediğini fakat bundan sonra sürecin biraz daha zor olacağını işaret etti. Borsa İstanbul'da rekor serisi devam ediyor. Merkez Bankası'nın yeni başkanının verdiği mesajlarla başkan yardımcılarının yaptığı açıklamalar piyasaları destekledi. BIST yüz endeksi bugün tarihte ilk defa dokuz bin puan üzerine çıktı. Türk varlıklarına olan iyimserlikte elbette yabancıların Mehmet Şimşek liderliğindeki ekonomi yönetimine olan ilgisi ve güveni ilk sırada yer alıyor. Bunun dışında Hazine ve Maliye Bakanlığı ile B D D K'nın aldığı bazı kararlar da piyasaları destekliyor. Dün hazine tarafında merakla beklenen Eurobond ihracının haberi geldi. Bloomberg Terminal üzerinde yer alan ve kesinleşmemiş verilere göre Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın üç milyar dolarlık Eurobond ihracına üç katı aşan talep geldi. on beş Mayıs iki bin otuz dört vadeli tahvilin kupon oranı yüzde yedi virgül altmış iki, getiri oranı yüzde yedi virgül seksen yedi olarak gerçekleşti. Yabancı alımları da borsayı desteklemeye devam ediyor. Geçen hafta yurt dışı yerleşikler net yüz otuz üç milyon dolar hisse senedi alımı yaptı. Son dört haftada hisse senedi alımı nette beş yüz milyon dolara ulaştı. Aralık ayında küresel piyasalardan negatif ayrışan Türk hisse senedi piyasaları iki bin yirmi dört yılına çok ciddi bir momentum ile başladı. BIST yüz endeksi sene başından bu yana yüzde on yedi oranında yükselerek en iyi performansı gösteren ikinci ana borsa endeksi oldu. Güne sekiz bin dokuz yüz kırk beş puandan başlayan BIST yüz endeksi haftayı yüzde bir virgül sıfır yedi artışla dokuz bin kırk beş puandan tamamladı. Bu seviye hem tüm zamanların en yükseği hem de rekor kapanış olarak kayıtlara geçti. Endeksin gün içinde gördüğü en düşük puan sekiz bin dokuz yüz kırk üç oldu. İşlem hacmi ise yüz yirmi milyar lirayı geçti. Endeksin dokuz bin puan üzerinde kalıcılık sağlaması durumunda bir sonraki takip edeceğimiz direnç seviyeleri dokuz bin yüz ve dokuz bin iki yüz puanlar olacak. Fakat net para girişinin yetersiz olması sebebiyle kar realizasyonlarına karşı dikkatli olunması gerektiğini de altını çizelim. Bu haftanın en önemli verilerinden birisi de pazartesi günü açıklanan enflasyon rakamlarıydı. Yıllık enflasyon yüzde altmış dört virgül seksen altı oranında artış gösterdi. Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Cevdet Akçay dün yaptığı açıklamada yüzde otuz altı olan yıl sonu enflasyon tahminini değiştirmek yerine o hedeflere yaklaşacak hedefleri devreye sokmanın çok daha anlamlı olacağını söyledi. Haftanın diğer önemli ekonomik verilerine de göz atalım. TÜİK tarafından açıklanan verilere göre Ocak ayında altın dışında tüm yatırım araçları kaybettirdi.
Altın da yurt içi üretici fiyat endeksi ile indirgendiğinde yüzde sıfır virgül otuz beş ile çok küçük oranda bir getiri sundu. Geçen ay tahviller en çok kaybettiren olurken onu mevduat faizleri, euro, dolar ve borsa izledi. Dün açıklanan önemli verilerden birisi İstanbul Sanayi Odası tarafından yayımlanan İhracat İklim Endeksi oldu. Aralık ayında kırk dokuz virgül yedi olan Türkiye İmalat İhracat İklim Endeksi Ocak ayında elli virgül altıya yükselerek son altı ayda ilk kez iyileşme gösterdi. Kur korumalı T L mevduat ve katılma hesapları iki trilyon dört yüz elli sekiz nokta beş milyar liradan iki trilyon üç yüz seksen iki nokta beş milyar liraya geriledi. yüzde üçten fazla azalarak en büyük haftalık düşüşünü kaydetti. Sanayi üretimi iki bin yirmi üç yılı Aralık ayında yıllık yüzde bir virgül altı artarak beklentilerin oldukça üzerinde açıklandı. Aylık artış da yüzde iki virgül dört ile piyasa tahminlerini geçti. Bu hafta dolar Türk lirası karşısında yüzde birden fazla yükselirken euro kuru otuz üç lira civarında seyrederek sakin denebilecek bir performans sergiledi. E, dolar kuru rekor kırarken yabancı kurumlardan da yeni tahminler geldi. Salı günü otuz lira yetmiş dokuz kuruşla rekor kıran dolar kuru bugün otuz altmış sekiz civarında hareket etti. Türk lirası emsalleri arasında dolar karşısında en fazla değer kaybeden para birimlerinden biri oldu. Goldman Sachs'tan dolar kuru için yeni tahminler geldi. Kurun üç ay sonra otuz iki lira, altı ay sonra otuz dört ve on iki ay sonra otuz yedi lira olması bekleniyor. iki bin yirmi beş yılında kırk, iki bin yirmi altı yılında kırk dört ve iki bin yirmi yedi yılında ise kırk sekiz lira olacağı düşünülüyor. Gram altın iki bin liranın üzerinde fiyatlanmaya devam ediyor. Son on günde bin dokuz yüz yetmiş altı ila iki bin on beş lira arasında hareket etti. Bitcoin boğaların direnci kırmasıyla dokuz Şubat'ta kırk altı bin doları geçti ve yaklaşık bir buçuk ayın en yükseğini gördü. Analistler kısa vadede yükselişin devam etmesini ve ilk direnç olarak kırk sekiz bin doların aşılmasını bekliyor. Keyifli bir hafta sonu diliyorum efendim. İyi akşamlar.